Yarışında Işık Koleji East Meadows Kapısı'nda katılıyorum. Şimdi sizlere Nilüfer'in Çok Uzaklarda adlı eserini seslendireceğim.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyor. Çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz. Dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, hep ağlıyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Caddelerde rüzgar, Aşk var gece yarısında, eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Çünkü Türkçe'ye hakim çocuk.
Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamam ki özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, hep ağlıyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda.
Bak, Gürkan Vural yapımcıdır, hemen kalktı. Kartını verecek sana plak yapalım diye bak. Vallahi yok. Ha bu gel, kartın var mı Gürkan? Ver baba verelim şeyi. Güzel bir albüm. Maşallah bu ne ya? Zakir Bey'in rahle-i tedrisinden geçmiş. Onu da belirtelim de. Peki efendim, son yarışmacımız Omuz Omuza'yı söyleyecek. Zenat pardon, affedersiniz. Zenat Nunen.